Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir Hunger Games videosuna hoş geldiniz. Ulan yeter, niye her videoda benim içimde birisi doğuyor ya? Allah Allah. İki kişilikli bir herif de değilim, anlamadım ki. Neyse, bu harita benim bildiğim bir harita. Şurada enchant table'ların olduğunu biliyorum en azından. Gerisini hiç bilmiyorum. Ha, what the fuck? O nasıl ışınlandı oraya? Abi herif normalde burada önceki videolarda hatırlarsanız burada sürekli zıplayarak gidiyordum. Bunu daha önce de denemiştim. Şimdi anti-cheat sistemi getirmişler. Onu denedim. Ve beni oyundan kickledi. Sende hile var diye, hızlı koşuyorsun falan diye. Oyunun kendi vermiş olduğu özellikle ben banlanıyordum az daha bu serverdan. Nice anti-cheat yani. O ortadaki elemanın direkt chestlere ışınlanmasını hala anlayamadım. Anti-cheat sistemi gerçekten güzelmiş eğer o adamda hile varsa. Neyse, bunlar şu an biçimimizin biçim. Kim olan? Oo, savaş çıktı. Olan yumruklu bunlar da, ben de bunları kılıçlı sandım. Ya vurup durma gerizekalı, öldürebileceğinden değil bari canımı sıkma benim. Adam hasta etme. Adam hasta etme Emine. Bak kovalıyor bir de, terbiyesize bak, elinde de bir şey yok. Şu chest'i açamayacağım ama şu chest'ten kılıç bulursam yaktım çıranı senin. Gel buraya, ağzına sıçtım senin. Ağzına sıçtım, gel buraya. What? İkisi de kaçtı lan. Seni bulacağım oğlum, gel buraya. Seni direkt uçurumdan aşağı atacağım. Üzerindeki itemlar umurumda değil. Sen de mi item buldun? Nice, güzel. Abi düşüyordum. Olmaz o işler öyle. Neyse. Belki bu adam o chest'i de tam açmamış olabilir. Baltayı benim gibi gördü. Aa, bak ben biliyorum, adam kılıç varken balta almış üzerime dalıyor. Yaptığı en büyük hata işte. Ben de orada birkaç item bıraktım. Ona bir bakacağım. Birkaç item dedim de bir kafalık bir de şey işte. Flint. Ne yapacak çok merak ediyorum. Evet. Şimdi bir zıplama denemesi mi göreceğiz? Yok, görmedik. Aa, Stone Sword. Dur dur dur. Hadi be, gördü beni. Seni öyle bir öldüreceğim ki gel buraya. Gel gel gel. Eğer yapabilirsen mükemmel bir ölüm olacak seninki. Gel. Come come come. Buraya gel. Açtım o chestleri. Gel buraya gel. Herifi direkt... Aa, ölmez ki buradan, dur. Olmadı tüh. Neyse oldu lan. This is Sparta. Oh siktir. Ben gidiyorum. <laughs> Ben düşüyordum lan az daha. Yerim lan öyle Sparta'yı. Ben ölüyordum az daha. Olmadı, yapamadık ama öldürdük. No, no problem. Şu an Mission Impossible. No. Ölmeyeceğim. Niye buradan gittiğim hakkında da en ufak bir fikrim yok. Geldiğim yoldan geri dönebilirdim. Ama yapmadım. Şimdi kullanırım işte 78 blok. Ha, o büyük ihtimal şeyi bekliyor. Supply drop'u bekliyor. Tepeden bakacağım ona. Bakayım. O supply drop mu? Değil. Lamba. Millet birbirini öldürüyor.
Ben izleyici olarak mı kalacağım? Hayır tabii ki. Ben de birazdan action'a dahil olacağım. Şu mikrofonu ben bir ayarlayayım. Okey. Şurada chest olabilir mi? Bir bakacağım. Olabilir. Ama umurumda değil. Bak bak bak. Adamlar karayı bırakmış denize savaşıyorlar ya. Niye savaştıklarını anladım. Sırf o... Abi ne oluyor? Abi niye geri atıp duruyorsun? Ananın... İnna sabirin ya. Bak bu adam beni öldürecek. What? What the fuck? O neydi lan? Abi o neydi? Sen benimle şaka mı geçiyorsun? O neydi? Beni öldüren bu muydu? Yok. Şu. Abi nice hile ya. Yemin ediyorum nice hile. Mineplex'in anti-cheat sistemi gerçekten mükemmel. Kendi vermiş olduğu hızla beni oyundan kickleyen adam şu anda ağzımıza sıçan adama hiçbir şey yapmıyor. Gerçekten nice. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir Minecraft Hunger Games videosuna hoş geldiniz. Oh bu sefer ben değilim lan. Yeter artık her video şeyde bölümde bıktım içimde birinin olmasından. Bu sefer bunlar öyle. Hilecilerle ölüm kalım savaşı verdikten sonra bu kadar adama bu kadar az bir chest'li bir Hunger Games'e tekrardan hoş geldiniz. Hoşmuş lan onu, ne ara açtılar, şu açmış. Yakalayın! Bu çaldı hepsini. Hırhız! Hırhız! Benim gideceğim yere gitti ya. Bak şimdi. Aa burayı ben bayağı yüksek sanıyordum. Atlayacaktım her türlü. Bu mudur? Sen oraya chest gizle, üstüne yazı yaz. Bu mudur yani verdiğin itemlar? Her neyse şimdi ben tarlaların içinde bir tane chest gördüm. Saklanmış oraya. Açtım ve güzel itemlar bulamadım. Abi her videoda bıktım artık şu muhabbetten. Lütfen zırh değil bana şey lazım, kılıç lazım. Şunu da alayım ama olur. Adamların üstüne atarım, belki kill alırım. Büyük ihtimal o açmadığım kapıda kesin chest vardı. Şimdi daha önce orada oynayıp o kapıda chest bulanlar evet orada chest vardı geri zekalı niye bakmadın demesin. Çünkü bu sefer burada sürekli chestlerin yeri değişmekte.
Hehe. Gel bakayım buraya. Senin zırhın da yok değil mi? Niye kovalıyorum o zaman ben seni? Aptal mıyım? Olabilirim. Buraya gel. Gel buraya. Come here. Oğlum ne yapıyorsun? Bak yine önceki video gibi ya. Ya bir önceki video bir de var ya. Kovalıyorum boşu boşuna. Aha zırh kaptın. Giy bakayım onu. Sağ tıklayacaksın. Envanter açmana gerek yok. Bak üzerinde şu an. Elinde lan şu an. Değil, patatesmiş o. Hadi bekle, hadi bıraktım, hadi bıraktım. Şaka yaptım. Gel buraya. İyi, ben de bu chest'i açalım. Boşmuş. Buraya sen ve benden önce birileri gelmiş. Nasıl? Sherlock Holmes ipuçları şeyleri falan. Çok gelişmiş değil mi? Abi gelir misin artık ya? Allah Allah. E yakalayamadım vallahi, güzel kaçtın, helal olsun sana. Ama seni bulacağım ben. Seni bulacağım oğlum. Deathmatch'te de karşılaşırız. Başka yerde de karşılaşırız. Karşılaşırız. Hiç problem değil, seni bulacağım. Şu an var ya sevinç çığlıkları içinde. Aa, korktum. Ne oluyor? Botla adama vurmaya nice. Adama botla vurmaya çalıştım lan. Ben kılıcı niye biri almadım ki? Abi şöyle ani çıkışlar yapmayın bana ya. Şimdi bak ona ne yapacağım biliyor musunuz? Eğer peşimi bırak, tüh bırakmış ya. Çok güzel planlarım vardı onunla ilgili. Neyse problem değil. Biri neyden öldü? Ench damage mi? What? Oradaki chest'i açtın mı? Ağaçta bir chest vardı. Şunları at ya. Şu kılıcı da biri al. Adama demin botla vurmaya çalıştım ya. Ayakkabıyla tekmeler gibi adama botla vurdum. Adamda da şey vardı. Nereden bulduysa daha supply drop düşmedi, bir şey olmadı. Eğer o onun skin'i değilse adamda şey vardı lan. Iron chestplate vardı. What? Ben mi yanlış gördüm? Chest kapandı bir yerde, duydum. Yemin köpek gibi kulağım var, duydum. Nerede chest kapandı? Bir yerde chest kapandı, duydum onu. Şimdi kimse beni kandırmaya çalışmasın. O orada o chest değil, tamam. Şunu açmışlar. Abi çok kötü durumdayım ya. Her videodaki bahanelerden bir tanesi daha. Oo, ping'e bakayım. Yo, full. Niye böyle geri atıyor? Heh, şimdi iyiyim işte. Şuraya bakalım. Ya ben bir şey demek istemiyorum. Gerçekten bir şey demek istemiyorum ya. Level'ım olsa bulamam var ya. Yemin level'ım olsa bulamam. Şimdi level'ım yok ya. Enchant table çıkıyor. Evet. Nasıl çıkacağız oraya?
Abi ciddi misin? Oradan uğraşmayacağım ya. Şuradan çıkış vardır elbet. Bakayım. Oldu mu Süleyman? Olmadı. İyi tamam, merdivenden çıkarız. Problem değil. Belki bir kişi öldürürsem gelir bir daha enchant table'dan. Enchant basarım. Ulan o kadar chest buluyorum. Çıkan itemlara bak ya. Millet daha oyunun en başından şey buluyor. Iron chestplate buluyor. Oo, bayağı uzakmış o. Siktir lan, kim atmış bunu buraya? Şimdi supply drop'u başlatırsa birisi, o adam sağlamdır zaten, o belli. Orada abi o supply drop açılmamış mı? Wood. Aha, teşekkürler. Supply drop'u açmamışlar. Kimsenin umurunda değil supply drop ya. Hadi şunu supply drop sandılar, buraya gelecekler desem yine burada yakında, buraya da gelen yok. Benim kompasım var mı? Kumpasım yok, kumpasım. Abi sen deminki eleman değil misin? Nereye, gaybe mi karıştın lan? Abi herifi bir kendime çektim, gökyüzüne uçtu sandım. Deathmatch başlıyor. No. Bak dedim, bunda Iron Chestplate var biliyorum yani. Hayvan oğlu hayvan <laughs> nereden bulduysa. O ne, biri mi geliyor? Ya. Kumpas o yok. O zaman bak şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Şu an lütfen arkamdan birileri gelmesin. Okum var mı? Bilmiyorum. 4 tane var. Olur. Ok olur. Şunlarla hiç uğraşmayacağım. Ben bunları adamlara atmaya çalışırsam oyunu kaybederim kesin. Hiç onlarla uğraşmayacağım. Bir kişi kalmış. Tamam. Şimdi kompasım olmadığı için o adamın nerede olduğunu bilmiyorum. Hemen yanımda bile olabilir. Büyük ihtimal ok yiyeceğim. Ha, orada. Bu benden kaçan adam mı? Seni bulacağım demiştim. Bu adam mı o? E. E. Nereye? Aa, yapma işte bak, şu videoyu uzatma ulan, 40 yılın başı dedim ki güzel bir video, kısa bir video olacak. Şimdi yukarı çıkıyor değil mi o? Onun avradını, bunlar ne? Abi bunlar ne? Bu chestlerdeki itemlar ne böyle? Bakar mısın? What? Niye böyle iron çıkıyor? Abi diamond çıkmış. Oho. Allah Allah, değişti mi itemlar? Ben buna rağmen bu oyunu kaybedersem bitti, kanalı kapatıyorum direkt. O adam pustu büyük ihtimal, beni bekliyor okla.
What? Nerede lan bu? Bak ya. Ya öf. Geri zekalı beyinsiz. Gel şuraya. Duvar yaklaşıyor oğlum. Ben seni bulacağım demiştim değil mi? Sen değilsin belki ama. Allah! Ulan şu haritada o kadar oynadım. Sürekli buraya kaçanların bir kere oyun kazandığını görmedim. Ah! Ah tamam. <laughs> Abi çok heyecanlıyım. Lava girip öleceğim sandım. Neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki... Oha, 10k gemim 10k gemim olmuş. 10k games biriktirmişim. Neyse, bu bölümden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.